Yüzme etkinliği düzenledi. Çocukların heyecanları yüzlerine yansıdı. Sidre Mahallesi Muhtarlığı mahalledeki çocuklara yönelik anlamlı bir etkinliğe imza attı. Muhtar Hacer İnce Özbey, çocukların yüzme sporuna yönelmesi için Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü koordinesinde yüzme etkinliği düzenledi. Muhtarlık önünde toplanan çocukların heyecanları ise yüzlerine yansıdı.
Adım Yusuf. Muhtarımız sayesinde 10-11 yıldır spor etkinlikleri oluyor ve mahallemizin çocukları buna katılıyor. Mahallemiz çok mutlu. Muhtarımıza teşekkür ederiz bu etkinlikleri düzenlediği için. Özellikle yüzmeye önem verdiği için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim oğlum. Ben de size çok teşekkür ederim katılım sağladığınız için.
Sidre Mahallesi Muhtarı Hacer İnce Özbey de özellikle çocukların kötü alışkanlıklardan uzak durmaları için etkinlikler düzenlediklerini belirterek etkinliklerin süreceğini söyledi.
Benim en değerlilerim sizler çocuklarım, mahallemin çocukları bütün her şeyden en güzel bir şekilde faydalansınlar istiyorum. Bütün spor etkinliklerine evet getirmekteyiz. Ayrıca yüzme kursunu da mahallemize özel düzenlemekteyiz. Ve bu konuda bana destek olan Gençlik Spor İl Müdürümüze ben buradan çok teşekkür ediyorum. Bu seneki ulaşım konusunda bize destek olan Erkan Bey ve mahalle sakinimiz İsmail Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Benim Sidre mahallemin çocukları hizmetin en güzellerine layıktır. Hepinizi çok seviyorum.
Ardından çocuklar otobüsle yüzme havuzuna giderek keyifli anlar yaşadı.